Maç başladı. Osmanlıspor Karabükspor mücadelesindeyiz. Muhammed Bayır. Şimdi Karabükspor çok etkili geliyor. Osman yeniden ceza alanda top aldı. Gol pozisyonu. Osman vurdu, Hakan'dan döndü. İkinci hamle Osman yerde. Erkan Engin oyunu durduruyor. Top Osmanlıspor'da. Pap içeri baktı. Pap yerden orta. Şimdi gol pozisyonu olabilir. Fatih döndü, vurdu Hakan. İşte o pozisyon. Václav Procházka'nın yanında. Osman. Osman Çelik. Osman. Kaleci Hakan çıkmadı. Bir çalım ve ardından topu alana gidiyor. Gol. Karabükspor 1-0 öne geçiyor. Osman'ın pası, İlhan hareketlendi. Tizdel, Luis Carlos bindirme yaptı. Şimdi bir vuruş, top direkten dönüyor. Tonya Tizdel, Osmanlıspor gole çok yaklaştı. Sağ kanada Osman orada. Osman'ın ortası uzak bölgeye. Seleznyov, top dışarıda. Mizichenko'dan çok iyi bir pas İlhan Depe'ye. İlhan Depe gitti. Sukova yetişmeye çalışıyor. İlhan Depe ve gol. 71. dakika. Karabükspor'un golleri İlhan Depe'den. Ramin Umar ceza alanı içinde 3 arkadaşı, sert şut, top ağlarda gol. Osmanlıspor'un golü 80. dakika. Dediğim anda da maç bitiyor.